Hayırdır Cenk?
Ya kusura bakmayın bu saatte rahatsız ettim de. Suya baktım ben, merak ettim, aradım, ulaşamadım. Mesaj falan da bıraktım ama dönmedi.
Görmemiştir. Sahilde oturuyorlarmış, bana haber verdi.
Tamam, peki teşekkür ederim.
Bugün benim için yaptıklarını unutmayacağım.
Ben sonuç adamıyım. Sabahtan bir adım ileriye gidemedik.
Ya iyi bir şey söylüyorum. Niye hemen kötüsünü söylüyorsun?
Bir şey demedim, iyi dedim.
Demedin.
Dedim.
Ne dedin?
Eyvallah dedim.
Eyvallah kelebek.
Al, bugünün hatırasına.
Ya geyik misin?
Allah Allah, ne desek yaranamıyoruz.
Ya tatlısın aslında. Yani tuhafsın ama tatlısın.
Su?
Aşkım.
Ne yapıyorsun? Sabahtan beri seni arıyorum.
Kelebekle ateşe yardım.
Ya kalkıyorum İstanbul'dan yanına görüyorum. Bir dakika görüyorsun beni, postalıyorsun. Annem evde yalnız, eve gideyim diyorsun, yalan çıkıyor. Ne yapıyorsun sen?
Dur parlama hemen, bir şey yok.
Oğlum karışma sen.
Bak birader, biz buraya
Kelebek karışma.
ne haliniz varsa görün.
Cenk. Bak saçmalama, ne yapıyorsun? Ya beni tanımıyor musun sen?
Vallahi tanımıyorum artık. Yani gecenin bir yarısı sahilde bu adamla.
Ya göründüğü gibi değil, bana yardım ediyordu.
Ya o kim sana yardım edecek? Ben varım ya burada.
Söyleyemeyeceğim şeyler var.
Ne demek söyleyemeyeceğim şeyler var ya? Ona söyleyip bana söyleyemeyeceğin ne olabilir senin? Biliyordum. Allah kahretsin.
Cenk!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.